Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin alihi ve sahibi ecmaîn. Bu parça çok kıymetlidir. Allah Allah. Bu parça çok kıymetlidir. Cenab-ı Hak kemali kereminden ve merhametinden ve adaletinden iyilik içinde muaccel bir mükafat ve fenalıklar içinde muaccel bir mücazat derc etmiştir. Hasenatın içinde ahiretin sevabını andıracak manevi lezzetler, seyyiatın içinde, günahların içinde ahiretin azabını ihsas edecek, hissettirecek manevi cezalar derc etmiş. Mesela, hani anlayamıyoruz diyorlar ya bazıları. Mesela şöyle ki, yani, çünkü boynu açıyor. Onları dinlese anlayacak ama dinlemiyor, anlayamıyorum diyor. Mesela müminler mabeyninde muhabbet ehli iman için güzel bir hasenedir. Bak geldik. Müminler muhabbet geldik kardeşlerimizi ziyaret etmeye. Feyiz alıyoruz. O hasene içinde ahiretin maddi sevabını andıracak manevi bir lezzet, bir zevk, bir inşirahı kalp derc edilmiştir. Herkes kalbine müracaat etse bu zevki hisseder. Ben hissediyorum çok şükür. Mesela müminler mabeyninde husumet ve adavet bir seyyiyedir, bir günahtır. O seyyiye içinde kalp ve ruhu sıkıntılarla boğacak bir azab-ı vicdaniyi âli cenap ruhlara hissettirir. Âli cenap. Ben kendim belki yüz defadan fazla tecrübe etmişim ki bir mümin kardeşe adavetim vaktinde o adavetten öyle bir azap çekiyordum. Şüphe bırakmıyordu ki bu seyyiyeme muaccel bir cezadır, çektiriliyor. Abi üstad kime adavet etmiş ki? Ha? Sana soracaktım.
Ne?
<laughs> Adavetim vaktinde diyor. Kardeşlere diyor adavetim vaktinde öyle bir azap çekiyordum ki diyor.
Ha. Demek bazı kızıyor üstad etrafına.
Değil mi? Kızıyor değil mi abi?
Öyle.
Tahir Mutlu abi bir gün dedi kovdu bizi dedi. Yatmış şeye, eşiğe, üstadım kovma bizi. Gidin, istemiyorum hiçbirinizi. Diye böyle şey yapmış. Bir de şey anlatmıştı abi, biz bu şey vardı yani ayrancılarda Musa yukarı. İzmir ayrancı Musa abi vardı.
Ha.
Onunla beraber şeye gitmiştik Emirdağ'ına. Orada Hacı neydi? Hacı Ali Kılıç bir ara belediye reisliği yapmış orada.
O zat üstada hizmet ediyormuş.
Emirdağ'da.
Emirdağ'da.
Terzi çırağı dedi mi?
Terzi, terzi çırağı dediği o.
Ha.
Terzide çalışıyormuş.
Hmm.
Bana dedi ki diyor seni göndereceğim Mısır'a, Camiül Ezher'de okuyacaksın. Yahu dedi ben nasıl gideceğim oraya? Esad gitse benim kardeşim var İmam Hatipli. Beni diyor gönderdi diyor. Şuraya gideceğim, buraya gideceğim, şurada duracaksın. Hep gittim dediği yerlerde gittim. Gittim diyor Camiül Ezher'den mezun oldum diyor. Öyle bir anlattı o gün. Bir feyiz geliyordu böyle sanki ev bazen sanki buharlaşıyordu. O gün hep böyle bizi ağlattı yani. Sonra dedi ki üstad bir gün dedi ki Mustafa Sabri Efendi Şeyhül İslam olmuş. Onun ziyaretine, tebriğine kırk gün gitmemiş. kırk gün sonra demiş ki bugün nefsimi kabul ettirdim. Nefsime senin Şeyhül İslamlığını kabul ettirdim. Öyle geldim seni tebrik etmeye. Onu anlatmış üstad o abiye. Ya. Duymuş muydun abi bunu?
Duyuyorum.
<laughs>
<laughs>
Tabii herkes her şeyi duyamaz. Mesela Peygamberimizin yanında Hazreti Bekir bazı şeyi duymamıştır değil mi? Başka birisi duymuştur. O rivayet eder. <laughs> O gün öyle dedi yani. Öyle dedi. Hayret. Evet. Mesela müminler mabeyninde husumet ve adavet bir seyyiyedir. O seyyiye içinde kalp ve ruhu sıkıntılarla boğacak bir azab-ı vicdaniyi âli cenap ruhlara hissettirir. Ben kendim belki yüz defadan fazla tecrübe etmişim ki bir mümin kardeşe adavetim vaktinde o adavetten öyle bir azap çekiyordum, şüphe bırakmıyordu ki bu seyyeme muaccel bir cezadır, çektiriliyor. Mesela hürmete layık zatlara hürmet, merhamete layık zatlara merhamet ve hizmet bir hasenedir. Bir iyiliktir. Bu iyilikte sevab-ı uhrevi ihsas eder derecede öyle bir zevk ve lezzet vardır ki hayatını feda etmek derecesine o hürmeti, o merhameti ileri götürür. Validenin çocuğa merhametindeki şefkat vasıtasıyla kazandığı zevk ve mükafat için hayatını o merhamet yoluna feda eder dereceye gider. Yavrusunu kurtarmak için arslana saldıran bir tavuk hayvanat milletinde bu hakikate bir misaldir. Demek merhamet ve hürmette muaccel bir mükafat var. Âli himmet ve âli cenap insanlar onları hisseder ki kahramanane bir vaziyet alıyorlar.
Hem mesela hırs ve israfta öyle bir ceza var ki şekvalı, meraklı, manevi ve kalbi bir ceza insanı sersem eder. Ve haset ve kıskançlıkta öyle muaccel bir ceza var ki haset, haset eden adamı yakar. Allah Allah yakar. Ya diyor Mehmet Efendi araba almış. Ulan nereden aldı bunu ya? Parayı nereden? Oğluna da almış bir tane. Yapma ya. Vay be. Yanıyor adam. Ya damadına da almış. Ciddi mi ya? Vay anasını ya. Yanıyor adam bak görüyor musun? Haset ediyor. Halbuki memnun olsa lezzet alacak. Değil mi abi? Allah Allah! Ve hakeza. Haset ve kıskançlıkta öyle muaccel bir ceza var ki haset, haset edeni yakar. Hem tevekkül ve kanaatta öyle bir mükafat var ki o lezzetli muaccel sevap fakir ve hacetin belasını ve elemini izale eder. Tabii ya tevekkül. Bir Naim Hoca var Erzurum'da, Naim Hoca, Allah rahmet eylesin. Bu adam mütevekkil bir adam. Kur'an okumasını biliyor ama bu Frenk yazılarını bilmiyor. Oğlu da Ankara'da askermiş. Demiş ki gideyim oğlanı bir ziyaret edeyim. Hocam demişler ya koskoca Ankara. Nereden bulacaksın adamı? Zaten okumak bilmiyorsun falan. Allah kerim ya demiş. Hacı Bayram'a gittim gitmiş. Bir dua ettim orada diyor. Ondan sonra oturmuş abdest alacak. Bir asker gelmiş yanına. Sorayım bu askere demiş. Benim oğlan Etimesgut'ta asker. Bir dönüyor bakıyor oğlu. Nurullah demiş. O da fesubhanallah. Allah ya. Allah bu başbakan değil. El Fatiha.
Ha.
<laughs>